Göz önünde olmayı, dikkat çekmeyi pek sevmiyorum. Hani derler ya, bir odada en ilginç insan sen ol. Ben öyle olmak istemiyorum. Çünkü en ilginç insan ben olursam o oda gerçekten çok umutsuz bir halde demektir. Belki de bu göz önünde olmama, hani dikkat çekmemeye çalışma hissinden dolayı, bu içgüdüden dolayı hayatım boyunca hiçbir zaman başarılı olamayacağım. Ama işte insan oluyoruz sonuçta. Egomuz var. Egodan kaçış yok. Her ne kadar göz önünde olmamaya, dikkat çekmemeye çalışsam da maalesef yenemediğim bir huyum var. O da iyi bir şey ya da iyi olduğunu düşündüğüm bir şey yaptığım zaman takdir beklemek. Takdir edilsem bile doymamak ve bu iyiliği, bu iyi olduğunu düşündüğüm şeyi tekrar tekrar yinelemek. Bak hani geçen gün şöyle yaptıydım ya falan diye. Maalesef takdir edilmeye doyamıyorum. Bu huyumu yenmeye çalışıyorum ama maalesef henüz başarılı olamadım. Değerli terapistlerim, şimdi isterseniz hakkımın teslim edilmediğini düşündüğüm ego zedeleyici anıları kronolojik olarak birlikte yaşayalım ve birlikte değerlendirelim. Başlıyoruz.
Çükündür.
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 Çükündür. Çükündür.
Çükündür. Şükündür. Onu da duydum ama şükündür. Şükündür.
Çükündür.
Çükündür.
İlk anımızı daha önce Cahil Köpekler podcast'te anlatmıştım. Soğuk bir Eskişehir günüydü. Okula gitmek üzere hazırlandım, kapıya çıktım. O dönemler annem sınıf annem olduğu için sürekli benimle birlikte okula gelirdi. Kardeşim de daha henüz kendi başına kalamayacak yaşta olduğu için evde ve okula gidecek yaşta da olmadığı için bizimle birlikte gelirdi. Dolayısıyla biz üçümüz okula giderdik. Annem çok ilgili bir sınıf annesiydi gerçekten. Her gün okula geliyordu çok enteresan bir şekilde. Soğuk Eskişehir gününde annem bizi dışarı çıkardı ve evde bir şey unuttuğunu fark edip tekrar eve girdi. Biz o sırada dışarıda bekliyoruz. Kardeşim bir anda yanımdan kurtuldu. Koşarak yolun karşısına geçti. Orada bir park var. Parkta da su birikintisi vardı ve o su birikintisi buza dönüşmüştü hava soğukluğundan dolayı. Kardeşim buzun üzerinde yürümeye, tepinmeye başladı. Gel diyorum gelmiyor, gel diyorum gelmiyor, dinlemiyor. Zaten beni gıcık etmeye bayılırdı o yaşlarda. Neyse. Daha sonra laps diye kırıldı, buzun içine düştü kardeşim. Ve ağlamaya başladı. Gel diyorum buraya, gel diyorum, yok gelmiyor. Buzun içi, böyle şok oldu çocuk. Buzun ortasında ağlıyor. Ben de tabii de o dönemler böyle çizgi filmlerde falan hani bir insan buzun içine düştüğü zaman biliyorsunuz buz, o da kendisi buz kalıbına dönüşüyordu. Herhalde onun verdiği bir korku da var bir yandan. Ben de cengaver bir şekilde kardeşimin arkasından o buz birikintisine atladım. Tabii ki ben biraz daha ağır olduğum için buz beni hiç çekmedi. Direkt suyun içine girmiş oldum ve daha sonra kardeşimi kucakladığım gibi suyun dışına çıkardım. Bu sırada annem bizi zaten görmüş parktan çıkarken. Daha sonra ben de annemi gördüm kucağımda kardeşim.
Böyle tam buz birikintisinden çıkıyorum. Ben zannediyorum ki bir teşekkür, bir aferin oğlum falan filan. Tam kardeşimi kaldırıma koydum ki annem şak diye bir tane yapıştırdı. Ne işimiz var orada bilmem ne falan filan. Doğru işte eve bilmem ne. Tabii ki çünkü üzerimizi değiştirmemiz gerekiyor ikimizin de ve okula geç kalacağız. Ay nasıl böyle bir tabloyla hani nasıl benim kardeşimi zorla soktuğumu falan mı düşündü bilmiyorum ama direkt sorgusuz sualsiz bir tane tokat yapıştırdım. Mesela bu benim için çok şeydi ya, ben orada takdir bekliyorum kardeşim, hani kardeşinin hayatını kurtardın aslan oğlum falan gibi bir tepki beklerken bir anda cezalandırıldım. İkinci anımız şu şekilde. Eskişehir otogarında bir gece yarısı bir kızın eskartı yokmuş. Bu arada şimdi de öyle midir bilmiyorum ama o yıllarda eskart doldurabileceğiniz yer sayısı çok azdı ve onlar da çok sınırlı saatlerde çalışıyordu. Dolayısıyla eğer yola çıkacaksanız falan her şeyi önceden ayarlamanız gerekiyordu. Yoksa yolda kalırdınız. Ben de bu yüzden böyle otobüste falan fazla eskart olan var mı falan diye soran, özellikle yaşlı olduğu zaman fazla eskartım olmasına rağmen basmıyordum. Planlayın kardeşim diye kendi kendime içimden düşünerek. Kıs kıs gülüyordum kendi içimden. Aa yok teyzeciğim falan diyordum. Bana ne AQ karısı git doldur falan diyordum. Neyse böyle bir yaklaşımım vardı. Ve Eskişehir otogarında gece sondan bir önceki tramvayla falan gittim herhalde. İşte son tramvayla otogardan merkeze doğru gidecek. Bir kız herkese eskartınız var mı, eskartınız var mı diye soruyor böyle. Kızıl saçlı, kıvırcık saçlı bir kızdı. Kız bayağı çaresiz duruyordu ve ben de tamam dedim, bende var. Yani ben otogara doğru gidiyorum. O tramvaya binecek. Kız turnikede beklerken kartımı bastım. Daha sonra turnikeden geçti. Ne kadar verecektim, borcum ne kadar falan dedi. Dedim ki istemez diyerek direkt otogara yürüdüm. Bence çok şövalye ruhlu bir hareketti. Gerçekten bir hani eskartla yapılabilecek maksimum centilmenliği yapmıştım. O günlerde tabii sosyal medya çok gelişmiş değildi ama Facebook'ta falan işte ya da ne bileyim çeşitli üniversite forumlarında Eskişehir otogar, Eskişehir eskart, eskartım yoktu, gece yarısı vesaire, gözlüklü falan diye sürekli aramalar yaptım. Belki dedim bir Eskişehir itiraf sayfasında bana gece yarısı eskart basan çocuk seni unutmadım falan yazar diye bekledim ama nafile. Bir kuru teşekkür bile çok görüldü. Yazıklar olsun. Sıradaki anımızı anlatmam için öncelikle bir altyapı oluşturmam gerekiyor. Şöyle ki Eskişehir'de bir grup Polonyalı Erasmus öğrencisiyle takılıyorduk bir dönem. Onlarla nasıl tanıştığımızı ve diğer anılarımızı başka bir podcast'imizde anlatmayı düşünüyorum ama bu podcast'imizde anlatacağım anıyla alakalı olarak biraz ön bilgi vermek istedim. 7-8 kişilik bir kızlı erkekli bir ekipti bunlar. Ve hani memleketlerinde manitaları olmasına rağmen Eskişehir'de de kendi aralarında yine çiftleşmişlerdi. Yani hepsinin düzenli olarak takıldığı vardı. Artık kendilerine sevgili mi diyorlardı, ne diyorlardı bilmiyorum. Yani tabiri caizse basışıyorlardı birbirleriyle. Gelelim asıl mevzuya. Sizlere daha önce anlattığım karın ağrısı teknik resim dersi vardı ya hani. Ertesi gün bir teknik resim dersi var ve sabahın köründe. Bir akşam önce ben bu Polonyalı ekiple buluştum. İşte oturuyoruz evde. Bunlar dediler ki karaoke partisi varmış. Oraya gideceğiz, sen de gel. Ben de dedim ki yarın teknik resim ve dördüncü kez alıyorum. Artık geçmek istiyorum ve sabahın köründe bu ders. Onlar da dediler ki ya işte sen nasıl gençsin, işte sen hiç çılgın değilsin, bak bize işte biz dünyanın öbür ucundan geldik.
Parti yapıyoruz. Sen kendi evinde, kendi şehrinde parti yapamıyorsun bilmem ne. Şöyle eziksin falan. Hani ben geleyim diye kışkırtıyorlar. Ben de mal gibi gaza geldim. Tamam lan geliyorum dedim. İlgili mekana ulaştık. Bunlar diğer Erasmus'lu arkadaşlarına getirmişler. Bayağı bir kalabalık oldu. Her tarafta insan var vıcır vıcır. Ama saat 11 oldu. Daha aslında karaoke parti için gitmiştik ama karaoke bile başlamamışken bunlar birer ikişer ayrılmaya başladılar. Aa dedim lan manyaklara bak, hani çılgınlardınız, hani çılgındınız siz, ne oldu falan. 11.30-12 gibi kimse kalmadı mekanda. Bir ben kaldım. Ama ben de başka arkadaşlarımı görmüşüm. Türk arkadaşlarımı. Onlarla takılmaya başladım artık yapacak bir şey yok diye. Sevdiğim insanlardı sonuçta. Ben bu kendi arkadaşlarımla durup eğlenirken bir baktım. Polonyalı ekipten bir tane kız. Bu benim esas tanıştığım çocuğun takıldığı kızdı. O kız dijital bir fotoğraf makinesi var elinde. Sağ solun fotoğrafını çekiyor böyle baygın gözlerle. Muhtemelen bayağı kafayı çekmiş. Herkesin fotoğrafını çekiyor işte şey muhtemelen ya proje proje hazırlıyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü turizm otelcilik okuyorlardı muhtemelen. Onunla alakalı bir şeydir diye tahmin ediyorum. Neyse dedim ha kız ne güzel eğleniyor falan hani şey normal işimize baktık arkadaşlarla duruyoruz falan filan. Sonra bir baktım kız bir tane elemanla dans ediyor. Ha dedim ne güzel lan bak hani bak yolunu bulmuş bizimki falan diyorum. Hayırlı işler dedim kendi içimden. Bir süre sonra bir baktım ki dans ettiği eleman aslında bunu taciz ediyor. Kız aşırı sarhoş olduğu için yani böyle eliyle ittirmeye çalışıyor ama ittiremiyor. Bir yandan da hani direnci kalmamış gibi falan böyle hani ama rahatsız olduğu çok belli. Ben yine de emin olmak için yanına gittim sordum. Hani dedim rahatsız mı ediyor seni? O da böyle evet falan yaptı ama şey yani böyle çok sarhoş olduğu belli. Bayağı bir sarhoş bir şekilde evet rahatsız falan, rahatsız oluyorum falan dedi. Ben cevabı duyar duymaz elemana gittim. Şöyle elimle azıcık öteledim kendisini kızdan. Dedim ki arkadaş rahatsız oluyormuş dedim. Sen kimsin lan diye bana bir tane yumruk çıkardı ama havada tuttum. Daha sonra öbür eliyle yumruk atmaya çalıştı. Onu da havada tuttum. Böyle birbirimizin el bileklerinden yakaladık, bekliyoruz. Ki eşit gücün mücadelesi oluyor. Ama ben hayatımda yani hiç kavga etmemiş bir insan olarak tabii herhangi bir yumruk falan yesem veya adam mesela bana orada bir kafa atsa ben muhtemelen 2.80 yere yayılırım ama adam tabii bunu bilmiyor. Bir de içinde bulunduğumuz mekan da yani sonuçta bir gece kulübü ve yani biliyorsunuz orada birisini kişisel hayata sokmak için 3-4 tane tanıdığınızın olması veya mekan sahibinin tanıdığınızın olması yetiyor. Neyse ki şanslıydım çünkü zaten kulübün bodyguardları da bu arkadaştan şüphelenip takibi almışlar. Bana da saldırmaya çalıştığını görünce direkt sorgusuz sualsiz paket ettiler kendisini dışarıda. Neyse Polonyalı kızın yanına gittim tekrar, iyi misin falan dedim, iyiyim dedi. Daha sonra geceye devam etti. Ben de kendi arkadaşlarımın yanına döndüm. Hala fotoğraf çekmeye falan devam etti kız. Daha sonra bir anda beni anksiyete bastı. Şöyle ki ya bu elemanlar beni dışarıda bekliyorsa, mekandan atılan elemanlar. Çünkü bu tarz elemanlar biliyorsunuz mekandan atılmak, mekana girememek gibi şeyleri bir namus meselesi haline getirebiliyorlar. Bu ilkel yaşam formu olmanın gerekliliklerinden biri. Beni tuttu mu bir anksiyete, ya beni döverlerse dışarıda, hava -10 derece dışarıda ben ne yaparım bilmem ne düşünüyorum kara kara. Neyse yani yapacak bir şey yok artık, şey yaptık. Baktım bizim Polonyalı kız işte mekandan çıkarken bir tane gay kankası vardı. Onunla birlikte fıtır fıtır yürüyorlar.
Beni görmezden geldi hatta falan böyle. Bunlar çıktılar gittiler. Daha sonra ben de soğuk havaya da sığınarak ve tanınmamak için her tarafımı kaşkolla bereyle örttükten sonra sağa sola baktım, kimse yok. Tabii o dönemler öğrenci olduğum için ve taksiye verecek param olmadığı için eksi 10 derecelik Eskişehir ayazında evime yürümeye başladım. Allah'tan mesafe çok uzak değil ama yine de insanı üşütüyor. Tabii benim ertesi gün sabah 8'de teknik resim dersim var ama hoca sabah ezanını okumaya başladı o esnada. Ve ben sizi bilmem ama sabah ezanındaki namaz uykudan hayırlıdır kısmından aşırı korkuyorum. Çünkü hep uyanıkken dinlediğimiz diğer 4 vakitte olmayan bir söz olduğu için gecenin o karanlığında bir anda böyle ekstra bir şey geliyor, bir dürtü geliyor beyne. İşte hoca tam o kısmı okurken bir baktım kolumda saatim yok. Benim bir tane kol saatim vardı o zamanlar. Herhalde muhtemelen adamla çarpışmak üzereyken, yani birbirimizin bileklerini tutarken ya kordonu koptu, yere düştü, bir şey oldu. Saat kayıp. Olayın sıcağıyla herhalde farkına varamadım. Gitti. Güzelim saat gitti. Ve daha sonra aklıma dank etti. Ulan orada ben belki de canımı ortaya koydum yani. Her an her şey olabilir sonuçta, bir beni bağlayan bir durum yok. Kız benim bir şeyim değil falan. Sırf aynı ortamdayız arkadaşım falan diye kızı koruyayım dedim ve kız bir teşekkür bile etmedi. Üstüne üstlük bir de saatinden oldum. Ve üstüne üstlük ben bunların bokuna gittim o partiye. 4 saat sonra teknik resim dersim vardı ve ben uyuyacaktım da uyanacaktım da o derse gidecektim. 4 saat taburede bekleyip o aklem suratlı hocamızı çekecektim bir de üstüne üstlük. Lan dedim Allah kahretmesin ya, ben neyin nasıl bir cenderenin içine düştüm ve tekrar ediyorum bir teşekkür bile almadan. Ve o gün kendime de kızdım çünkü sen niye gaza geliyorsun? Yok çılgın değil misin? Yok bilmem ne, biz partiye gideceğiz. Değilim lan ben, çılgın da değilim, genç de değilim dedim. Bunu dediğimde 22 yaşımdaydım. Ertesi gün Christoph isimli arkadaştan bir SMS aldım. O zamanlar telefon, akıllı telefon olmadığı için böyle SMS de mobil olarak haberleşiliyordu. Bir iş için tercüman lazımmış. İşte çamaşır makinesi falan filan işleri. Gittim. Dedi ki geçen gece bir sıkıntı olmuş galiba falan dedi. Magda diye bir kızdı işte, onun takıldı. O anlattı dedi. Ha dedim evet. Ve şey bekliyorum. Vay Serdar'ım sen şöyle delikanlısın, şöyle işte helal olsun senin gibi arkadaşa falan filan diyecek diye bekliyorum. Başka bir şey demedi. Öyle bakıştık. Geçen gece bir olay olmuş herhalde. Ha oldu dedim. Öyle tamam dedi. Ya başka bir şey demedi yani, kafayı çevirdi. Ha bir de ben şey diye düşünmüştüm. Acaba kız çok sarhoş olduğu için yaptığımın farkına varmadı mı? Falan filan düşündüm ama bayağı farkındaymış yani. Bak gidip anlatmış elemana böyle böyle diye. Kız bildiğin teşekkür etti, eleman da teşekkür etmedi. Olan bizim saati oldu yani anlayacağınız. Yine üniversite yıllarından mini bir kahramanlık öyküsü geliyor. Bir arkadaşım, daha doğrusu aynı evde kalan 3 arkadaşım büyük bir evleri olduğu için bizi sürekli yemeğe çağırıyorlardı işte. 10-15 kişi toplanıyorduk. Bir şeyler pişiriyorduk, yiyorduk, içiyorduk, sohbet ediyorduk. Geceyi öyle geçiriyorduk yani. Böyle bir adetimiz oluşmuştu. Ayda 1-2 kez yapıyorduk bunu. Bir gün yine böyle toplandık. Onların evde davul bir fırın vardı. Orada işte balık pişiriyoruz. Ben işte bir salona gittim. Orada birileriyle konuşuyorum falan. Bir anda mutfaktan çığlıklar yükselmeye başladı. Millet bağırıyor aa falan filan diye. Ne oluyor falan diye koşarak mutfağa bir gittim. Baktım ki fırının içi alev almış, yanıyor ve hani fırın da alev almaya başlamış falan böyle. Ama herkes sadece çığlık atıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Ben de büyük bir soğukkanlılıkla mutfaktan çıktım. Hemen çıkış kapısının üstündeki sigortaları indirdim. Tabii ki yangın otomatik olarak söndü. Eğer yangın büyüseydi, hiç kimse müdahale etmeseydi, hani o sigorta fikir kimsenin aklına gelmeseydi muhtemelen Yeni Akit gazetesinin 3. sayfasında Kızlı erkekli içki alemi yapan öğrenciler öldü falan gibi bir habere özne olabilirdik maalesef. Daha sonra sigortayı tekrar kaldırdık. Bir de baktık evde hiçbir hasar yok. Sadece fırın ve fırının takılı olduğu priz hasar görmüş. Bir problem yoktu. Ancak şöyle bir sıkıntımız vardı ki evde o esnada karnı aç olan yaklaşık 10 kişi bekliyordu ve biz yemeği fırında pişirmemiz gerekiyordu. Ne yapılabilirdi? Sanki insanların hayatını kurtardığım yetmiyormuş gibi o geceyi de kurtarmaya and içmiştim. Ve Google Maps'ten yaptığım araştırmalara göre, şu an yaptığım araştırmalara göre oradan 450 metre uzaklıkta olan evimize yürüdüm. Annemden bizim evdeki set üstü fırını rica ettim. Annem sağ olsun hiç ikiletmedi. Tabii oğlum al dedi. O fırını sırtlandım. 450 metre arkadaşın evine geri yürüdüm. Balığımızı pişirdik. Daha sonra gecenin sonunda o fırını tekrar söküp bir 450 metre daha yürüdüm. Güzel bir geceydi. Güzel eğlendik. Ben 1350 metresi sırtında fırının olmak üzere 1800 metre yürümüş oldum sırf bu gece için. Ama gecenin her türlü kahramanı olmama rağmen, insanların hayatını kurtarmama, insanların güzel bir gece geçirmesine ön ayak olmama rağmen bir teşekkür, bir takdir bile almamıştım. Hatta kimse de demedi ki ya Serdar sen ne kadar akıllı, soğukkanlı bir insansın. Sayende hayattayız ve belki de şu an o gece orada hayatta olan insanlar şu an çocuklarını seviyorlar. Belki de benim sayemde. Hiç kimsenin oğluna Serdar adını verdiğini de görmedim bu arada. Bu da başka bir konu yani. Yani bana bu yapılmamalıydı. Bence yanlış yapıldı. İşte bu ve benzeri anılarda maalesef içimdeki götelek, bencil ve bir tık şerefsiz tarafla yüzleşmek zorunda kalıyor. Lan Serdar ne kadar ayıp ediyorsun yani, onlar senin arkadaşın veya ne olmuş yani bir eskart bastıysan kardeşim diyesim geliyor. Ama bir yandan da işte aklı insanın kol saatinde kalıyor. Hala kol saatini kaybetmeseydim ne olurdu diye düşünmüyor da değil. Özetle teşekkür etmeyi, minnet göstermeyi çok görmeyelim insanlara. Eğer bir iyilik yapıldıysa size karşı tarafı yıldırana kadar minnet edin ona. Karşı taraf artık sıkılsın takdir edilmekten, teşekkür edilmekten. İnsanları kendi egosuyla çalışmak zorunda bırakmayalım. Lütfen onları teşekkürle yıldıralım.
Çükündür. Duydunuz mu?
Evet, ben bunu duymuştum.
Herhangi bir şeye isim koymak, isim bulmak ne kadar büyük bir sorumluluk ve üstelik de ne kadar zor, farkında mısınız? Aslında bunu podcast'in birinci bölümünde bahsetmiştim. Çünkü podcast'te isim bulamıyordum, ne koysam falan filan. Velhasıl Çükündür Podcast koydum ve Ekşi Sözlük'ten anladığım kadarıyla pek de insanlar memnun değiller bu isimden. Ama artık değiştiremiyorum da, ama aynı zamanda insanlara kendi podcast'imin adını söylemekten de böyle imtina ediyorum. Söyleyemiyorum ilk anda. Ya da söylersem her şey anlamına, pancar anlamına geliyor falan diyorum. Yani vizyonsuzmuşum demek ki, yapacak bir şey yok. Tabii ben yine çok kötü durumda değilim. Sonuçta Çükündür hani idare ediyor. Ama bazı işletmeler var ki gerçekten koydukları isim sonrası çok büyük zorluklar yaşadılar. Aklıma ilk gelen örnek Gaziantep'te bir inşaat firması olan Paralel Yapı. Yani <laughs> İnsan hani paralel koyar adını, hadi teknik bir terim, hadi soyadım olmasın. Adam demiş ki Öztürk İnşaat olmasın kardeşim, ben inşaat mühendisi adamım, daha teknik bir isim bulmam lazım demiş.
Paralel demiş ama paralel inşaat dese belki yine kurtaracak ama bir de paralel yapı demiş. Daha sonra 17-25 Aralık operasyonları gerçekleşti falan. Biliyorsunuz o dönemler FETÖ'ye paralel yapı deniyordu ve muhtemelen isim değişikliğine gitmek zorunda kalmıştır bu firma diye düşünüyorum. Tabii bir de bu işletme için yani bir şekilde idare eder. En kötü şirket batar yani. Ucunda ölüm yok. Ama bir de insana isim koymak var ki bu bence çok daha kritik. Çünkü hem yaratıcı olmanız gerekiyor, hem değerlere bağlı kalmanız gerekiyor, hem de o isim koyacağınız kişinin geleceğini düşünmeniz gerekiyor. Çünkü aslında isim koymak bir nevi insan yaftalamak gibi bir şey ve bu yafta maalesef kolay kolay silinemiyor. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Cumhuriyeti isim değiştirme hakkı sundu herkese. Yani mahkeme yoluyla falan değiştirebiliyorsunuz. Bir de isim koyarken o kadar çok göz önüne alınması gereken faktör var ki. Mesela çocuğa Zeki diye isim koyuyorsun. Çok iddialı. Hani Zeki ama kime göre? Veya çocuk gerçekten zeki mi? Hani IQ'su kaç? Bir de sen bunu nereden bildin? Yani çocuğa sorumluluk yüklüyorsun. Kardeşim senin adın Zeki ve sen zeki olmak zorundasın gibi geliyor bana. Yani kendi gazını bile çıkaramayan, gözünü açmaktan aciz bir çocuğa Zeki yaftası yapıştırmak ne kadar doğru sizce? Ya da mesela Yiğit, Mert gibi böyle isimler, hani karakter analizi yapılması gereken isimler bunlar. Ama iki günlük çocuğun ne mertliğini gördünüz, ne yiğitliğini gördünüz. Yani ne gibi bir yiğitlik gerçekleştirmiş de sen bu çocuğa Yiğit ismini koyuyorsun. O yüzden bence hani eski Türklerdeki isim koyma mantığı bence çok daha mantıklıymış. En azından 6 yaşına kadar falan bir yiğitlik yapması veya mertlik yapması bekliyorum. Şöyle muhtemelen yiğitlik, mertlik yapamazsa da Orhan Morhan deyip geçiyorlarmış herhalde. Hadi diyelim iddialı bir isim de koyulmuyor. Normal bir isim tercih edilecek. Hani böyle herhangi bir iddia yok çocuk hakkında. Bu çocuk gürbüzdür, yiğittir, merttir, cesurdur falan gibi. Ama bu sefer de çocuğun bilhassa ilk ve ortaokul yıllarında taşak malzemesi olabileceği aklınıza gelmeli. Ya bu isimlerden uzak durulmalı. Yani çocuğunuza mesela bu saatten sonra Abuzer koyarsanız maalesef çocuğunuz ilk ve ortaokulda büyük zorluklar yaşayacaktır. Bunu görmek için kahin olmaya gerek yok. Hadi bu tarz değişik isimleri geçtim. Hani ben bizzat kendi babam tarafından suikaste maruz kalacakmışım. Az kalsın herhalde intihar falan etmemle sonuçlanacak bir sürecin önüne geçilmiş şu şekilde. Benim babam adımı Ata koymak istemiş. Herhangi bir Atatürkçü kişiliğinden veya Atatürk'e çok bağlı olduğundan falan değil. Tamamen adım Ata, soyadım Nalçakar. Hani Ata Nalçakar. Anladınız mı inceyi? Kıps. Hani böyle bir isim koyarak benim muhtemelen ortaokul yıllarıma ipotek koyacakmış ve belki de 27 yaşında falan intihar etmemle sonuçlanacak bir sürecin kapılarını aralayacakmış. Ama neyse ki her zamanki gibi kahraman annem imdadıma yetişmiş ve bu ismi koydurtmamış. Tabii bir de öngörülemeyen dalga geçme unsurları var. Yani hani isim koyarken aslında bir şey yok ama daha sonradan ortaya çıkabilecek dalga unsurları. Örneğin şöyle düşünün. Hababam sınıfından birkaç yıl önce dünyaya gelmiş biri. Mesela babası o şahsın diyor ki mübarek aydır. Yani mübarek ayda dünyaya geldi benim oğlum. Adını Şaban koyacağım veya babamın adı Şaban'dı, ben de oğlumun adını Şaban koyacağım diye Şaban koyuyor. Daha sonra Hababam sınıfı vizyona giriyor. Kemal Sunal Şaban karakterini oturtuyor. Daha sonra zaten gerisini biliyorsunuz 20 sene boyunca Şaban şöyle, Şaban böyle diye çeşitli filmler çekiliyor ve Şaban karakteri maalesef hep mal insan rolünde oynuyor.
Ve muhtemelen bu insanların da ortaokul, lise yıllarına ipotek konmuştur. Belki okulu erken bırakmalarına vesile olmuştur. Günümüzde pek Şaban ismi tercih edildiğini sanmıyorum. Çünkü artık hani Şaban karakteri yerleşmiş bir şey. Hatta mesela 90'lı yıllarda Hakan Şükür'le dalga geçmek için Torino'lu Şaban deniyordu, düşünün. Mesela bu öngörülemeyen dalga geçme unsurlarından biri belki de benim başıma gelecekti eğer bir 15-20 sene daha geç dünyaya gelmiş olsaydım. Şu şekilde, ben bir dönem internetimdeki bütün sosyal medya hesaplarımı kapatmıştım. Ve o dönem bir anda bana herkes Serdar yabancı değiliz Serdar, Serdar yabancı değiliz falan demeye başladı. Ben Allah Allah ne demek istiyorlar acaba falan diye çok şaşırıyordum. Daha sonra anam anam Serdar demeye başladılar. Allah Allah diyorum, bu nedir ya falan filan. Hiç anlamıyorum yani, he he deyip geçiyorum. Bir gün alkollü bir ortamda arkadaşa sordum. Ya bu ne dedim, bana herkes böyle diyor, ne bu falan dedim. Ve arkadaş bana herkesin içinde public bir mekanda ilgili videoyu seyretti ve anam anam Serdar, yabancı değiliz Serdar, vurma Serdar gibi. Malum hepiniz biliyorsunuz o videoyu. Daha sonra meğersem o demekmiş. Tabii ki yaşımı almış oldum ve bana bu söylemi söyleyen insanlar da yaşını almış olduğu için bu şaka veya işte isim takılması çok tatsız bir hal almadı ama eğer bu replik ben ortaokul veya lisedeyken olmuş olsaydı muhtemelen beni çok zorlu bir süreç bekliyordu yine. Bir başka öngörülemeyen dalga geçme vakası da ailecek görüştüğümüz bir ailenin başına gelmişti. Tülay ve Orhan adında bir çiftti bunlar ve hani hiçbir dalga geçirecek unsur yok gibi gözüküyor tabii ki başlangıçta isimler gayet normal ve düz isimler. 45-50 sene kadar da hiçbir problem yaşamadılar isimlerinden ötürü. Ama şöyle oldu. Süheyl ve Behzat Uygur Şahane Pazar isimli programlarında yanlarına Sinem Kobal'ı da alarak isimleri Tülay ve Orhan olan çekirdek bir ayı ailesini canlandırırlar. Yani bir erkek bir dişi ayı var, bir de çocuk ayı var. Erkek ve dişi ayının isimleri Tülay ve Orhan'dı. Tabii ki Tülay teyze ve Orhan amca bu konuyu sadece gülerek geçiştirdiler. Çok da umurlarında değildi. Çocukları okulda ne yaşadı bilmiyorum. Belki hani onlar sıkıntı yaşamışlardır, işte senin annen baban ayı denmiş olabilir, bilmiyorum. Bizim Tülay teyze ve Orhan amca sıkıntı yaşamasa da Türkiye'deki pek çok Tülay ve Orhan birleşip Süheyl ve Behzat Uygur'a dava açmışlardı. Bizim işte adımızı kirlettiniz vesaire vesaire diye. Gerçekten düşündüğünüz zaman aslında hani sadece tek bir isim olsa, mesela anam anam Serdar, pekala anam anam Hüseyin falan da olabilirdi yani sonuçta tek bir isim, herhangi bir isim denk gelmiş ama Tülay ve Orhan kombinasyonunu denk getirmek gerçekten muazzam bir tesadüf. Bu arada o davanın sonucu ne oldu bilmiyorum. Yani sadece dava açıldığını biliyorum. Bir de tabii bir insana, yani daha doğrusu evladınıza isim koyarken siyasi görüşünü, dini inançlarını yani veya işte dünya görüşünü falan belli etmeye çalışan aileler var. Bu aileler gerçekten çok yorucular. Yani bir çocuk mesela doğuyor ve o ailesi dindarsa adı böyle sanki şey yani karınca duası gibi bir isim. Güzel kardeşim, bu çocuk tuvalete falan gidecek, ne bileyim bir ilk iki sene falan altını sıçıyor mesela, hani Ebu Hüfeyze altını mı yaptın evladım falan, hani Anlatabiliyor muyum? Yani kontekste uymuyor. İnsan ismi koymak sanki daha hani mübarek olmayan sıradan regular bir isim koymak daha güvenli. En azından sizin dini inançlarınız açısından da. Ya da mesela çocuk ileride kalpazan olacak mesela. Şerefsizin teki olacak ama sen çocuğa peygamber adı koyuyorsun. Şimdi oldu mu yani, biz peygamberimizi böyle mi tanıtmalıyız insanlığa? Bu resmen yani din imajını zedelemekten 1000 yıl cehennemlik olursunuz. Yapmayın. Ya da tam tersi mesela çok seküler, çok modern bir aile. Çocuğa böyle inanılmaz hani çağdaş, uygar, işte böyle hani sen ileride Türkiye'nin aydınlık yüzü olacaksın evladım gibi isimler konuluyor ama o çocuk belki ileride yobaz olacak mesela. Hani veya yobazı da geçtim, belki de Çağdaş diye isim koyuyorsun, adam imam oluyor. Şimdi tamam mı? Sen şey istiyorsun, çocuk böyle şarap tadımlarına, bienallere falan katılsın, resim sergilerine katılsın istiyorsun ama çocuk Çağdaş isminde imam olmak istiyor ve ne oluyor? İmam Çağdaş. Ne oluyor sonra? Millet onu tatlıcı zannediyor. Tabii bir de siyasi isimlere değinmek lazım bu konuda. Yani bence bu gerçekten çok büyük saçmalık. Herhalde çocuğun adına bakarak anasının babasının kime oy verdiğinin anlaşılabildiği tek ülke Türkiye'mizdir. Bu saçma durum sadece ülkemize hastır diye tahmin ediyorum. Bir de tabii bazen bu isimler ters tepiyor ve olay daha da çok komik bir hal alıyor. Mesela atıyorum çocuğun adını işte Deniz, Mahir falan koyuyorlar. Hani sosyalist devrim yapmayı tasarlayan fakat başarılı olamayan insanların isimlerini koyuyorlar. Çocuk daha sonra gidiyor, bir bakıyorsun Koç Holding'de genel müdür yardımcısı olmuş bir şirkette. Yani şimdi bu mu? Hani bizim beklentimiz bu muydu çocuktan diye insan tabii düşünmeden edemiyor. Ya da mesela çocuğun adını Kürşat koyuyorsun. Çocuk bir bakmışsın non-binary olmuş. Hani sen böyle yiğit olsun işte savaşçı olsun falan diye ne bileyim o tarz bir isim koyuyorsun ama çocuk ileride mesela bambaşka bir hal alıyor. Alperen Şengün mesela. Hani adını Alperen koymuşlar ama çocuk şimdi NBA'de gangsta gibi giyiniyor falan, böyle siyahi bireyler gibi hareketler falan yapıyor böyle işte. Düşünün yani. Gördüğünüz gibi yani gerek yok. Hani çocuğa siyasi bir sorumluluk yüklemenin, hani o çocuğa bir misyon yüklemenin hiçbir mantığı yok. Çünkü hayatın neler getireceği belli olmaz. Bir de döneme damgasını vuran popüler isimler oluyor. Yani bir döneme böyle hakikaten mıh gibi işlenen isimler var. Tabii benim yaş grubumda olanlar için akla gelen ilk isim tahmin edeceğiniz üzere Merve. 90'lı yıllarda tam bir Merve enflasyonu yaşanıyordu. Benim ilkokul, ortaokul ve lise yıllarımda en az 2 tane Merve oluyordu sınıfta. Ki bu Merve sayısının 5'i gördüğü de olmuştu sanırım 6. sınıfta. O yüzden her Merve'ye soyadıyla hitap edilmeye başlanıyordu bir yerden sonra. Eğer göbek adı varsa onunla hitap edilmeye çalışılıyordu falan. Ama bir anda sonra Merve furyası bitti. Sanırım 2010'dan sonra falan pek Merve görülmedi diye tahmin ediyorum. Ama şimdi de işte Eymen diye mesela çok fazla duyuyorum. Böyle işte Kur'an'da da geçen ama fonetiği de güzel isim arayışına geçiyor tabii ebeveynler ve daha sonra o çok popüler oluyor. Daha sonra da hani herkes onu koyuyor diye bir anda vazgeçiliyor. Bakalım ilerleyen yıllarda neler olacak. Şimdi geldik bence en saçma olaya, çocuğa futbolcu ismi koymak. Hele bir de yabancı futbolcu ismi koymak. Bana bu biraz sanki ana haber bülteninde konu olmak, işte kulüpten para koparabilmek falan gibi amaçlarla yapılıyormuş gibi geliyor. Bir de gerçekten çok ince bir çizgi. Yani bir çocuğun adını futbolcu koyduğunuz zaman o futbolcu ertesi sene başka takıma transfer olabilir ve Bir anda evinizde bir düşman edinmiş olabilirsiniz kendinize. Ne gerek var böyle bir risk almaya? Bir de son olarak göbek adı mevzusuna değinmek istiyorum. Ben ilkokul 1'e kadar insanların iki isime sahip olabileceğini idrak edememiştim. Etrafımda öyle bir insan yoktu. Ben Mehmet Ali, işte Ali Osman gibi isimler sanki tek bir parça gibi geliyor bana. O yüzden onları göbek ismi olarak değerlendirmiyorum ama işte genelde böyle ikileme olmayan göbek isimlerden bahsediyorum. Bunları ben ilkokul 1'de anlamıştım. Çünkü yoklama listesinde insanların isimleri okunuyordu ve insanların iki isme sahip olabileceğini o zaman anlamıştım. O zaman işte insanların iki isimli olabileceğini fark ettiğim zaman şeyi anlamıştım yani. Bu çocuklar gerçekten özenilerek dünyaya getirilmiş, sevilerek yapılmış ve hani üstünde düşünülmüş bireyler. Kendimi biraz özensiz hissettim çünkü benim adım şeyden dolayı konulmuş. İşte beni doğurtan doktorun evladı ölmüş galiba zamanında. Onun adı Serdar'mış. O yüzden Serdar koyuvermişler ben doğduktan sonra ona benzediğim için. Öyle bir isim konulma hikayesi olduğu için hani onları biraz gıpta etmiştim açıkçası. Bak annesi babası düşünmüş falan. Üzerinde fikir birliğine varılamamışlar. İki isim koymuşlar falan gibi. Ama bu göbek ismi mevzusunda en acayip örnek lisede tanıştığım bir arkadaştı. Çünkü kendisinin 4 tane ismi vardı. Bir de soyadı var, 5 ismi. Bir de şimdi evlenmiş, kocasının da soyadını almış. Şu an 6 isimli Meksikalı bir insan gibi böyle inanılmaz bir isim kombinasyonuna sahip. Ve bu arada gerçekten ÖSS denemelerinde falan çok zorlanıyordu kendisi. Kodlayarak geçiyordu sınavın uzunca bir bölümü. Görüldüğü üzere isim koymak çok meşakkatli, üzerine düşünülmesi gereken ve sonuçlarını bazen de öngöremediğiniz bir olay. Ama hani evladınız olursa düz isim koymayı tercih edin ve düz ve çok kullanılan isim koyarsanız çocuğunuzun geleceği bir tık daha garanti altında olur. Bir de tabii en önemlisi ilişkinizin adını koyun.